aSpor. Galatasaray transferde bombayı patlatıyor. Fenerbahçe'nin eski yıldızı. Spor Toto Süper Lig'de averajla şampiyonluğu kaçıran Galatasaray, 19 Haziran'da seçime gidecek. Sarı Kırmızılılarda sözleşmesi bitecek oyuncuların geleceği, teknik direktör Fatih Terim'le devam edilip edilmeyeceği gibi birçok belirsizlik hakimken bir yandan da transfer çalışmalarına başlandı. Bu kapsamda Cimbom için müthiş bir iddia ortaya atılırken, Fenerbahçe'nin eski yıldızının aslan olmak istediği kaydedildi. İşte son gelişmeler ve o yıldız. Son dakika Galatasaray transfer haberleri, GS Spor haberi. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğu averaj farkıyla Beşiktaş'a kaptıran Galatasaray sezonu ikinci sırada tamamladı. Büyük hayal kırıklığı yaşayan Sarı Kırmızılılar, defteri kapatıp önümüzdeki sezon için çalışmalara başladı. Ara transferde önemli isimleri kadrosuna katan Cimbom, yaz transfer dönemi için düğmeye bastı. Terim ve 12 futbolcunun sözleşmesi bitti. Teknik direktör Fatih Terim ile birlikte 12 futbolcunun sözleşmesi sona erecek. Yönetim, Falcao ve Feghouli ile de yolları ayırmanın planlarını yapıyor. 19 Haziran'daki seçime hazırlanan Galatasaray'da mevcut başkan Mustafa Cengiz'in Fatih Terim ile çalışmayacağını açıklaması ise, takımı kim çalıştıracak, sorusunu akıllara getiriyor. Bu belirsizliklerin yanı sıra, takımın yeni sezon hazırlıklarına ne zaman başlayacağı da netlik kazanmadı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray için sürpriz bir isim gündeme geldi. Muriqi Cimbom'u istiyor. Fotomaç gazetesi genel yayın yönetmeni Zeki Uzundurukan, Fenerbahçe'nin de gündeminde olan Vedat Muriqi ile ilgili konuştu. Uzundurukan, Muriqi'nin Türkiye'ye dönerse Galatasaray'da forma giymek istediğini söyledi. İtalyanlardan almaya iddiası İtalyan basınında yer alan haberde de Mönchengladbach ve Eintracht Frankfurt'un Lazio'ya teklif vermeyi planladığı ifade edildi. Lazio'nun Vedat'ı bonservisi ile yollamak istediği ancak 3 takımın kiralama formülünü düşündüğü de vurgulandı. 18 sezon başında Fenerbahçe'den Lazio'ya 18 milyon euroya transfer olan Muriqi, çıktığı 34 maçta 2 gol 1 asist kaydederek beklentileri karşılayamadı. Fanatik. Galatasaray'da Ümit Davala takıma veda etti. Yeni hedefini açıkladı. Galatasaray'da dün itibariyle Fatih Terim dönemi sona erdi. Terim'in sarı kırmızılı takımla olan sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte, tecrübeli teknik adamın yardımcılarından birisi olan Ümit Davala da bir mesaj ile takıma veda etti. Davala, yaptığı paylaşımda bundan sonra kariyerine teknik direktör olarak devam edeceğini de bildirdi. İşte Ümit Davala'nın açıklaması. Sakatlıklar, vazgeçmeden tamamlanan tüm geri dönüşler, ailem olarak gördüğüm kulübün için yaptığım sayısız fedakarlık ve asla yanlış davranmadığım Galatasaray taraftarlarının gönlünde oluşan Ümit Davala profilinden dolayı hissettiğini gönül rahatlığı.
Bugün, veda ederken hayatımın üçte birini adadığım Galatasaray'a, kazanılan kupalardan daha çok beni bu duygu huzurlu hissettiriyor. Saha içinde yıllarca hem Türkiye'de, hem de Avrupa'nın en büyük liglerinde kulüp ve milli takım düzeyinde en üst basamakta rekabet ettikten sonra, saha kenarında edindiğim tüm tecrübeyi artık teknik direktör olarak kullanacağım. Hayatın ne getireceği bilinmez ama mücadeleye hazırım ve yıllar boyu emek vererek oluşturduğum kariyerime, dolayısıyla kendime bu anlamda bir borcum olduğunu biliyorum. Hikayenin bu noktasında, en başından beri hayatımda olan, bana her zaman bir baba, bir ağabey gibi yaklaşan, sadece bir futbol adamı olarak oyunla ilgili değil, tecrübesiyle hayata dair de yol göstericilerimden olan hocam Sayın Fatih Terim'e teşekkür etmek istiyorum. Ülke futbolunun tüm zamanlarındaki en başarılı teknik adamıyla hem oyuncu hem de antrenör olarak çalışmak, ailesinden biri olmak benim için başlı başına onurdu. Kariyerimde yeni bir sayfa açacağım bu döneme başlamadan önce, birlikte çalıştığım tüm antrenörlere, futbolcu arkadaşlarına, kulüp çalışanlarına ve yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Son olarak da, bana duydukları sevgiyi hayatımın her anında derinden hissettiren Galatasaray, büyük taraftarına minnettar olduğumu söylemek istiyorum. Sıcak sevginizi her zaman kalbimde taşıyacağım. Sevgilerimle, Ümit Davala.